Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ramazan'ın ilk 10'u için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahmettir diyor. İkinci 10 günü için mağfirettir. Son 10 günü içinde cehennemden azad olmadır. Yani Allah-u Teala'nın kullarını affetmesidir. Çünkü bu 10 günün içinde ne var? Kadir Gecesi var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuş. Bu Kadir Gecesi'ni son 10 günde tekli günlerde arayın. 21'de arayın, 23'te arayın, 25'te arayın, 27'de arayın buyurmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuş. Allah Azze ve Celle'nin ayeti var. Buyuruyor Kadr suresinde Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diyor ya. 1000 ay neye tekabül ediyor? Yani 84 seneye yaklaşık tekabül ediyor. 84 küsür seneye tekabül ediyor. Neden bu kadar bereketli? Allah Azze ve Celle o günde, yani o gecede, Kadir Gecesi'nde Kur'an'ı indirmiş. Topyekün, yani Fatiha suresinden Nas suresine kadar olan kısmı Allah Azze ve Celle bir gecede bir indirmeyle indirmiş. Oradan da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peyderpey 23 senede gelmiş, vahiy gelmiş. Bu kademede Kur'an'dan dolayı Allah Azze ve Celle bunu bereketli kılmış. Ayı da, Ramazan ayını da bundan dolayı bereketli kılmış. İnsan Kadir Gecesi'ni ihya etmeye çalışacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyar, itikafta kalırsa son 10 günde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem itikafa çekilirdi diyor. Hanımlarından uzaklaşırdı diyor. Kendini mescide kapatırdı. Bu kademede bunu yaparsa ne ala. Zaten caminin içinde haram, dedikodu medikodu, gıybet mıybet bir şey yapmazsa Allah korusun. Caminin içinde zaten harama meyletme yok. Allah Azze ve Celle'nin içeride misafiridir. O kademede bunu ihya eder inşallah. Ha bu olmuyorsa Kadir Gecesi'ni gidelim şöyle yapalım diyen olursa İmam Şarani Hazretleri'nin olsun, başka mübareklerin, Allah dostlarının olsun tespitleri vardır. O tespitlerden yola çıkıp da aramak olur mu? Olur. Tamam olur ama Ramazan sizden hoşnut olursa, Ramazan'ın sahibi Allah-u Teala sizden razı olursa, Kur'an, oruç, bu teravihler, bu yapılan hayr-ı hasenatlar, ibadetler sizden razı olursa Allah-u Teala zaten Kadir Gecesi'ni nasip eder. Ama Ramazan'da sadece oruç tutayım, arada teravih kılayım, gideyim bir de böyle şey yapayım, Son 10 günde böyle mübareklerin dediği kademeye gideyim. Böyle karavana oluyor Allah için. Ona uzak durmak lazım. Çünkü neden? Nefis giriyor orada devreye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklardı. Şu gün Kadir Gecesi diyebilirdi. Allah Azze ve Celle de bunu açıklar, şu gün diyebilirdi. Bunu Allah-u Teala gizlemiş ki insanlar bunu arasın diye. Kıymetli olan şey gizli olur. Açıkta olan şeyin o kadar çok kıymeti yoktur. Bu kademede insan ne yapacak? Allah Azze ve Celle kendisinden razı olmuş ise Kadir Gecesi'ni ona zaten nasip edecek. Ama sünnet-i Resulullah'a uyaraktan Allah Azze ve Celle tektir, teki sever. O zaman biz tek günlerde, yani tek gecelerde arayacağız. Mesela bugün 20. gecesidir. Yarın da 20. günün orucunu tutacağız. Yarın geceden itibaren 21. gecedir. Sabaha kadar olabilir mi? Olabilir. 23'ünde olabilir mi? Olabilir. Allah-u Teala ne zaman tayin ettiyse o zaman olur. Bu gibi şeylerde bunlara bakmak lazım. Yani sünnet-i Resulullah'a bakmak lazım. Boş karavana geçirip son 2-3 günde böyle Kadir Gecesi'ni yakalayayım. 84 senelik bir ibadetin ecrini veriyor Allah-u Teala. Öyle pat diye herkese de önüne gelene de olmuyor. Demek ki kıymetli olan şeyi Allah-u Teala sevdiğine veriyor. Siz sevmediğinizi evinize davet ediyorsunuz mu? Veyahut da sevmediğiniz kişiyle selamlaşıyorsunuz mu? Sevmediğiniz kişiyle merhabalaşıyorsunuz, böyle hoşbeş ediyorsunuz mu? Allah-u Teala sevmediği kimseye, Ramazan'ın razı olmadığını, Ramazan'ın lehine şahitlik etmediği kimseye Allah-u Teala Kadir Gecesi'ni nasip etmiyor. Bu birinci mevzumuzdur. Ona Allah için öyle dikkat etmek lazım. İkinci bir mevzu. Bu Ramazan'da bu çok soruldu. İşte 400 senelik kaza namazını götürme mevzusu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş diyorlar. Uydurmadır bu, gerçek değildir. Allah için böyle şeylere şey yapın, bunlardan kopun yani. Öyle 4 rekatlık bir namaza 400 senelik kaza, Ümmet-i Muhammed Aleyhisselam'ın ömrü 400 sene değil kafadan. Bir onu bilin, bir de çok az bir amelle çok büyük bir mükafat vaat ediyorsa bir mevzu ki onda çok meşakkat olması lazım o ibadette. Öyle hemen 4 rekat kıl, 400 senelik şeyi götür. Fıkha uyuyor mu? Sünnet-i Resulullah'a uyuyor mu? Kur'an'a uymuyor. Biz fıkha baktığımız zaman fıkıh bize ne diyor? Namazın edası farz mıdır? Farzdır. Kılınmazsa herhangi bir sebepten dolayı, yani eskiden gafletteydi, hiç namaz kılmıyordu diyelim veyahut da hastalık oldu, herhangi bir unutkanlık oldu, uyudu, kaldı, herhangi bir sebeple namazı kılamadı diyelim. Bu namazın neyi farz? Kazası da farz. Kazasını 4 rekatlık bir namaz kılayım, bütün kazaları bir anda bitireyim. Böyle şeyler yok Allah için. Bunlardan uzak durmak lazım yani. Böyle saçmalıklardan uzak durmak lazım. Dini İslam'ı fıkıhtan öğrenmek lazım. Yani ilmihale bakmak lazım. Müçtehit imamların yazdığı kademeye bakmak lazım. Kur'an'ı gerçekten onlar çok güzel anladılar. Sünnet-i Resulullah'ı da çok güzel anladılar. Böyle Facebook'tan, oradan, buradan, internetten saçma sapan böyle delili mesnedi olmayan şeyleri alıp da böyle bunlarla nefis prim yapar, Allah korusun. Ondan uzak durmak lazım.
Yoksa insan namaz kılmasa kılmasa gelip bir tane bundan kılsa 400 senelik bitti. Bir de artanı 400 senelik zaten ömrü yoktur. Artanı anasına, babasına, komşusuna, ona buna. Ya abi böyle şeyleri nasıl insan yer ya? Böyle saçmalıkları nasıl insan şey yapar, kabul eder yani? Allah korusun. Bu gibi şeylerden uzak durmak lazım. Mesela Efendimiz'in hadisidir yani. Ne diyor? Kabul edilen haccın ecri, yani sevabı için ne bildiriyor Efendimiz Selam? Anasından doğmuş gibi diyor, tertemiz olur. Allah-u Teala günahlarını bağışlar. Mebrur bir hac olursa Allah-u Teala affeder diyor onu. Şimdi hac, abi hac meşakkattir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanı temizleyecekse bu hac, nasıl ki hani bu Ramazan'da hani şeytanlar bağlanıyor, insan nefsi açıkça sahnede değil mi? Haçta da öyledir, Kabe öyledir, Ravza-i Mudahhara öyledir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ravzası. Mekke, Medine insanın gerçek nefsini çıkartıyor. İstediğin kadar kendini gizle, istediğin kadar böyle mülayim, halim, selim gibi görün. Ama oraya gittiğin zaman içindeki canavarı Allah-u Teala çıkartıyor. Kolay mıdır? 3 milyon kişi hacca geliyor. Hepsinin haccı mebrur olabilir mi? Anasından doğduğu gibi hepsi olabilir mi? Kıymetliyse öyle olmuyor demek ki. Ha, Allah Azze ve Celle affeder, o mağfiret eder Rabbül Alemin. Mülkü geniştir. Her şey onundur. İstediğini de Rabbül Alemin yapar. İstediğini affeder, istediğini affetmez. İstediğine de azap eder Rabbül Alemin. O Allah Azze ve Celle'nin tasarrufatındadır. Ama demek ki bu iş bu kadar kolay olmadığı için belli birkaç günün içinde olan o ecri Allah Resulü buyurduğu için kabul edilen haccın ecri ancak nedir diyor? Cennettir. Anasından doğduğu gibi tertemiz çıkması mevzusu var ya. Günahsız. Anasından doğan çocuk günahsız çıkıyor sahneye. Günah yok ki. Bu da aynı onun gibi ama meşakkati olduğundan dolayı. Yoksa 4 rekatlık bir namaz kılayım, 400 senelik kazamı benim bitirsin. Öyle şeyler yok. Allah Resulü demişse bir ibadete şu kadar ecir var. Bizim başımızın tacıdır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini biz kabul ederiz. Edeceğiz zaten yani. Kur'an bize söylüyor. Allah Azze ve Celle söylüyor. Ama Allah Resulü'nün demediğini Allah Resulüne isnat edip de Allah Resulü demiş gibi önümüze çıkan şeylere de Allah için fıkha bakacağız. Öyle şeyleri, saçma sapan şeyleri ne yapmayacağız? Yemeyeceğiz. Uyanık olacağız yani. Allah için ona siz dikkat edeceksiniz. Fıkıh altında delil var mı yok mu ona bakın. Bazen böyle saçma sapan şeyler, ibareler paylaşıyorlar. Osmanlıca ibare. Yazmış. Bunu 7 kişiye gönderirsen iyi haber alırsın diyor. Ne yazıyor biliyor musun? İbarede. Sütlü çikolataların en alası şu çikolatadır yazıyor. Ulan milletle dalga geçiyorlar lan. Vallahi bak Allah için söylüyorum. 7 kişiye de bunu gönder diyor. İyi haber alırsın diyor. Ulan Osmanlı zamanındaki o şeyin adını söylemeyeceğim. Çikolatanın adını söylemeyeceğim. <laughs> O çikolatanın reklamı ha bu. O zamanki ibare. Ama ne yapmışlar? Bunu al bu kadar kişiye gönder. İnsan Arapça bilmiyor, Osmanlıca bilmiyor. Alıyor önüne gelene bir şey gönderiyor. Ne yapacak? Tebliğ edecek. İslam'ı anlatacak. Lan İslam böyle değil ki ya.
İslam bizim anladığımız gibi yani bu saçmalıklarla değil, haşa sümme haşa. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı var Azze ve Celle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri var. Müçtehit imamlar bunları zaten açıklamışlar. Muhaddisler var, müfessirler var, onlar var. Ne yani şu mudur yani 7 kişiye gönderli, 10 kişiye gönder, göndermezsen şu kadar şu olur gibi şeylerin hepsi şeydir, uydurmadır. Allah Resulüne atılan iftiralardır. Allah için bunlardan uzak durmak lazımdır diyoruz. Hakkınızı helal edin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.